Merhaba arkadaşlar. Bugün beşinci sınıflar için yeni ünitemiz olan sekizinci ünite fitness ünitesini işleyeceğiz. Ama fitness ünitesine başlamadan önce ufak bir hangi konumuz var, ne var, ne yok ona bir bakalım. Can, can't, ability yani ebilmek, abilmek, bir, şey, bir şey yapma yeteneğine sahip olma konusunu işleyeceğiz önce bir. Çünkü bu ünitede çokça yer alıyor, çokça göreceğiz. Şimdi expressing ability yani yeteneği yansıtma. Nasıl kullanıyormuşuz? We use the modal verb can to express that we know how to do something. Bir şeyi nasıl yaptığımızı anlatmaya çalışırken biz can'i kullanıyoruz diyor. Bunun negatif formu can't e, ya da cannot olarak geçiyor. Ama cannot biraz daha resmi olarak kullanılıyor. Can and can't are always followed by a verb in the infinitive. Yani diyor ki can ve can't kendinden sonra fiilin birinci halini alır her zaman. Şimdi affirmative form yani olumlu cümle formuna bakıyoruz. Can, can't hiçbir şekilde e, özneye göre çekim almaz. Kendinden sonra gelen fiile hiçbir şekilde çekim vermez. Yani fiil yalın halinde, birinci halinde olur. I, you, he, she, it, we, you, they hepsiyle birlikte can'i kullanırız. Sonrasında fiilin birinci halini kullanırız. Bu hiç değişmez. Negatif formunda yani olumsuz e, formatında yine aynı şekilde bütün öznelerimizde can't'i kullanırız. Fiil yine birinci haline, hiçbir şekilde değişiklik yok. E, interrogative form yani question form, soru formuna geçtiğimiz zamansa can'i başa alıyoruz. Sonrasında öznemizi getiriyoruz. Ondan sonra fiil yine her zamanki gibi birinci halinde devam ediyoruz. Şimdi bu sorulara bir de cevap verme şeklimiz var bizim. Can ve can't ile sorulan sorular e, yes, no gibi cevaplar içerir, içermesi gerekir. Bu tarz cevaplar ister. Yani kısa cevaplar vermemiz gerekiyor. Ee, bir şeyi yapabiliyorsan yes, sonrasında öznemizi getiriyoruz. Sonra can'i getirip nokta da koyabiliriz. Bunu biraz daha uzatabilir. Mesela can you swim dediğinde yes I can swim diye devam da ettirebiliriz. Yani cümleyi uzatmak tamamen bize kalmış. Hani can deyip noktayı koyup bitirsek de karşıdaki insan bizi her türlü anlar. Bunun bir de olumsuz şekli var. Olumsuzuysa no virgül öznemiz can't deyip noktayı koyabiliriz ya da az önce söylediğim gibi devam ettirebiliriz. No, I can't swim şeklinde devam da ettirebiliriz. Şimdi birkaç örneğimiz var. Mesela ne demiş? Michael Phelps can swim very well. Gördüğünüz gibi can özneye göre değişmemiş, fiili değiştirmemiş, birinci halinde almış, sonrasında devam etmiş. Burada ne diyor? Michael Phelps çok iyi yüzebilir. Devam edelim. He can't run ten kilometers. Yani ne diyor? Bu adam on kilometre koşamaz. Gördüğünüzde adam bitmiş durumda. Belli ki biraz da yaşlı. Bu adamın on kilometre koşacağına ben inanmıyorum. O yeteneğe sahip olduğunu düşünmüyorum diyor burada. He can't run. Koşamaz. Sorularına bakalım. Ne demiş? Can cats climb trees? Kediler ağaca tırmanabilir mi? Ağaçlara tırmanabilir mi? Gördüğünüz üzere soru yapısında da hiçbir değişikliğimiz yok. Fiil yine birinci halinde. Cevap olarak yes they can deyip bitirebiliriz ya da yes they can climb diyerek uzatabiliriz. Bu tamamen bize kalmış bir durumdur. Can dogs speak? Köpekler konuşabilir mi? Bu yeteneğe sahip mi? No, they can't. Hayır, yapamazlar, konuşamazlar. Cümleyi dediğim gibi yine devam ettirebiliriz. No, they can't speak şeklinde devam da ettirebiliriz. Şimdi fitness ünitesinde bazı kelimelerimiz var bilmeniz gereken. Oraya geçiyoruz. Bir onlara bakalım anlamlarına, nedir ne değildir. Şimdi burada iki çocuk ne yapıyor? Masa tenisi oynuyor. Bunu nasıl söylüyormuşuz? Playing table tennis. Masa tenisi oynamak. Playing bowling. Bowling oynamak. Playing basketball. Basketbol oynamak. Playing baseball. Beyzbol oynamak. Playing badminton. Badminton oynamak. Cycling ya da riding a bike. Bisiklet sürmek. Yalnız şuna bir dikkat edin. Bu tarz sporlar genellikle play fiiliyle kullanılıyor. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Başka bir fiille kullanılmaz. Bunlar spordur. Oynamak olarak kullanılır ve play ile kullanılır her zaman. Devam edelim. Climbing, tırmanış, tırmanmak demek. Bunu climb a tree, climb a mountain olarak da görebilirsiniz. Jogging, tempolu koşu ya da yavaş koşu demek. Skating. Şimdi şurada önemli bir şeyimiz var bizim. Skating, ice skating. Şu an çizemiyorum. Ice skating, ee, diğer sayfada kaldı sanırım, kalanı da var mı burada?
Evet, geçtik. O yüzden hemen bir geriye alalım. Skating neymiş? Ee, paten kaymak. Buraya geldik. Ice skating olunca bu buz pateni yapmak oluyor. Ve bir de skiing var. Bu da kayak yapmak. Bu üçünü birbirine karıştırmayın, tamam mı? Skate, e, patenle kaymak, ice skating, buz pateni, skiing, e, kayak yapmak. Sonrasında fishing geliyor. Devam ettik. Running var, koşma, horse riding, ata binme ve skateboarding. Bu da kaykay yapmak, kaykay tahtasıyla yapmak. Board kelimesi zaten tahtayı veriyor size. Camping, hiking ya da trekking ikisi de e, doğa yürüyüşü, manzara yürüyüşü ya da dağ tırmanışı olarak geçiyor. Doing workout, egzersiz yapmak. Şimdi bu egzersizleri biraz açacak olursak nelerimiz varmış bizim? Swimming, yüzmek, doing gymnastic, jimnastik yapmak, weightlifting ya da bu kelimeyi şu şekilde de görebilirsiniz. Lift weight şeklinde de görebilirsiniz. İkisi de aynıdır. Ağırlık kaldırmak anlamına gelir. Buraya geçtiğimizde doing push up. Push zaten itmek, up yukarıya demek. Kendini yukarı itmek, yani ne oluyor? Şınav çekmek. Doing sit ups, e, mekik çekmek. Doing chin ups, barfix çekmek. Şimdi bu ünitede kullanılan bazı kalıp e, cümleler var. Bazı kalıp sorular var ve bunlara verilen cevaplar var. Bir ufak onlara bakalım. Neyimiz varmış? What is your favorite exercise? Senin en sevdiğin alıştırman, egzersizin nedir? Diyor. O da cevap vermiş. My favorite exercise is jogging. En sevdiğim spor, en sevdiğim egzersiz yavaş koşudur ya da tempolu koşudur. What fitness activity do you like? Hangi spor etkinliğini yapmayı seversin? Ne demiş? I like cycling. Ben bisiklete binmeyi severim. Şimdi ee, şu soru kelimelerine dikkat etmemiz gerekiyor. What, yine aynı şekilde what, when, which, which. Bunlar bizim kullandığımız kalıplar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor çünkü bunlar size sizden ne istediğini belirten kelimeler. Asıl kelimeler, sorudaki kelimeler bunlardır.
Devam edecek olursak. When can you go to the fitness center? Spor merkezine ne zaman gidebilirsin? Ne zaman boşluğun var, ne zaman yapabilirsin bunu diyor. I can go to the fitness center at weekends. Ben hafta sonlarında spor merkezine giderim, gidebilirim. Ee, which sports can you do at the fitness center? Spor merkezinde hangi sporları yapabilirsin? Ee, ne demişiz? I can do yoga, judo, karate at the fitness center. Ben spor salonunda yogayı, judoyu, karateyi yapabilirim. Which activities do you want to work out? Hangi aktiviteleri, hangi etkinlikleri çalışmak istersin? I want to do weightlifting. Ben ağırlık kaldırmak isterim, istiyorum. When does Rose do this activity? Do, e, Rose bu aktiviteyi ne zaman yapar? She does this activity every day. O bu etkinliği her gün yapar. Şimdi burada önemli olan şu. Ne zaman yapar? Her gün yapar. Burada bir sıklık, süreklilik bildiriyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de bir şeyi, en sevdiğin şeyi, en, en sevdiğin etkinliği ya da hobini falan anlatırken biz bu kalıbı kullanıyoruz. Bu kalıbımız ne? Nokta nokta favorite activity is ya da çoğulsa are şeklinde devam ediyoruz. Bu kısma bir özne getiriyoruz. Buraya da yaptığımız aktiviteyi getiriyoruz. Ve cümle tamamlanmış oluyor. Örneklere bakarsak ne getirmiş? My getirmiş. My nedir? Benim. Benim favori aktivitem neymiş? Bisiklet sürmek. Your girlfriend, senin kız arkadaşının favori aktivitesi nedir? Jogging'tir. Gördüğünüz gibi kalıp aynı, sadece özne ve sonrasında gelen etkinlik değişiyor. Their, onların favori aktivitesi rafting yapmakmış. Yani bu bizim kalıbımızdır. Değişmez. Bir şey e, de en sevdiğin şeyi anlatırken bu durumlarda bu kalıbı kullanıyoruz biz. Şimdi ufak eşleştirme yapalım kelimelerimizde. Bakalım yukarıda neler varmış. Roller skate var, ride a bicycle, swim, ice skate, ski, climb mountains. Dediğim gibi e, ilk kısımda ne görmüştük bunu biz? Climbing olarak görmüştük. Ama burada climb mountains olarak geçmiş, dağa tırmanmak. Play basketball. Bunu da ne olarak görmüştük? Weightlifting.
Ama burada ne var? Lift weight, ağırlık kaldırmak. Şimdi eşleştirelim. Burada iki tane arkadaşımız var. Ne yapıyor? Yüzey, buz. Belki sizde tam görünmüyordur. O yüzden ben açıklıyorum. Buz yüzeyi üzerinde kayıyorlar, eğleniyorlar. Biz buna ne demiştik? Ice skating, değil mi? İki çocuk denizin içerisinde. Gördüğünüz gibi bunda bone ve gözlük var. Diğerinde sadece gözlük var. O zaman ne yapıyor bu arkadaşlar? Swim. İki arkadaş basketbol oynuyor. Bu zaten çok basit. Play basketball. Bu arkadaş ne yapıyor? Bisiklete binmiş. Bisiklete binmek neydi? Ride a bicycle ya da cycling olarak geçiyordu. Ya da kısaca ride a bike da diyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Bu arkadaş ne yapıyor? Parka çıkmış, dışarı çıkmış. Ayağındakileri umarım görüyorsunuzdur. Bunlar nedir? Paten. Paten yapmak neydi? Skate. Skate'ti. Bakalım skate'imiz nerede? Ama burada ne olarak vermiş bize? Roller skate olarak vermiş. Yani skating ya da roller skate ikisini de kullanabilirsiniz. İkisi de aynı anlama geliyor. Burada arkadaş kayak yapıyor. Neyle? Kayak malzemeleriyle. Daha önce de dediğim gibi kayak yapmayı buz pateniyle karıştırmamamız lazım. Ski ya da skiing de diyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Burada arkadaş ekipmanlarını toplamış. Ne yapıyor? Dağa tırmanıyor. Dağa tırmanmak neydi? Climb a mountain. Sonuncusuysa ne? Gördüğün gibi bir spor, bir spor salonunda bazı insanlar var, çalışıyor ama en önde duran ne yapıyor? Halter kaldırıyor. Yani ağırlık kaldırıyor. Neydi bu? Lift weight. Evet, burayı durdurup siz yazarsınız, not alırsınız. Ben şimdi geçiyorum. Şimdi burada yapmamız gereken neymiş? Match the equipment with the correct sport. Resimde gördüğünüz ekipmanları doğru sporla eşleştirin diyor. Hangi ekipman hangi spora aittir? Mesela burada ne görüyorsunuz? Ops. Ne görüyoruz burada? Bir krampon görüyoruz. Kramponu biz hangi sporda kullanıyoruz? Futbolda. Ama İngilizler futbol yerine çoğu zaman soccer kelimesini kullanıyorlar. Karşınıza çok çıkar. Dikkat edin. O zaman birinci ne oluyormuş? E oluyormuş. Burada gördüğümüz resimdeki ne? Bir kaykay tahtası. Kaykayı biz hangisinde yapıyorduk? Skate Boarding yani G oldu. Bir ipimiz var. İpin ucunda kancalar var. Bu ekipmanı hangi sporda kullanırız? Tabii ki de tırmanışta kullanırız, değil mi? Dağa tırmanırken ya da başka bir yere tırmanırken. O zaman ne oluyor? Climbing oluyor. Devam edelim. Bir yelkenli ufak bir gemimiz var. Bununla biz ne yapabiliriz? Tabii ki de denize açılabiliriz. Denize açılmak neydi? Sailing yani denizde. Şnorkel ve gözlük var. Bunu nerede kullanırız? Yüzmeye gittiğimizde ya da dalış yaparken kullanabiliriz. Bakalım burada hangisi varmış? Bize neyi vermiş? Diving yani dalış yapmayı vermiş. O zaman Bursa oluyor. Bu net çıkmayabilir renginden dolayı. Burada e, iki tane buz pateni kaya, e, kaykay görüyoruz. Kaykay diyorum, özür dilerim. Buz pateni görüyoruz. O zaman bu ne oluyordu? Ice skating oluyordu yani Ceyhan. Bu zaten basit kek bir şey. Basketbol topunu görüyoruz. Burada neyimiz var? Bizim kızağımız ve iki tane çubuğumuz var. Bunu neyde kullanıyorduk biz? Skiing'de kullanıyorduk. Yani F oluyor. Devam edelim. Şimdi burada bu aktiviteyi kitabınızdan aldım. Kitabınızda da rahatça bulabilirsiniz. Bir diyalog var. Dört tane boşluğumuz var. Burada da dört tane cümlemiz var. Bu dört cümleyi buraya getirmemiz gerekiyor. Ben şimdi bunlara birer numara veriyorum. Siz de evinizde öyle yaparsanız ya da direkt yazarsınız, kitabınızı açtığınızda orada görebilirsiniz bunu. <clears throat> Şimdi bakalım bu cümlelerimizi boşluklara uygun bir şekilde doldurmamız gerekiyor ama neden bahsediyorlar? Bir Alan diye bir arkadaşımız varmış. Bir de Bill amca diye bir amcamız varmış. Bu ikisi konuşuyormuş. Ne hakkında konuşuyorlar bakalım. Hello, hi Alan, how are you? Merhaba Alan, nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Çok iyiyim, teşekkürler. Ee, at binmeye gidelim mi gelecek cumartesi diyor. Alan buna ne demiş olabilir? Gidebilirim demiş olabilir. Ee, çok güzel bir fikir demiş olabilir. Bakalım yukarıda ne var? Can you repeat? Soruyla cevap veremez değil mi? O yüzden bu ikisi olmaz. Ne kaldı bize? üç ya da dört kaldı. O zaman let's try it. Hadi deneyelim dediyse. Ee, bir dakika bakalım hemen. I am sorry but I can't ride a horse. Özür dilerim ama ben bir e, ben at süremem diyor. Sizce hangisi gelir? üç müdür, dört müdür? Hadi deneyelim mi demiştir? Yoksa ben süremem demiştir. Süremem mi demiştir. Ama dikkat ederseniz tabii ki what about horse riding? Aynı cümleyi bize burada tekrar etmiş mi? O zaman amcasından ne istemiş olabilir bu arkadaş?
Tekrar eder misin lütfen? Anlayamadım. Benim için tekrar eder misin? O da tabii ki ederim. At, at binmeye gidelim mi? Sonra don't worry, I can teach you. Sana öğretebilirim diyorsa bu arkadaş bilmiyordur. O zaman I am sorry but I can't ride a horse. Ben at binemem demiştir. O yüzden üç geldi buraya. Devam ettik. Sonrasında ne demiş? Oh no, you should try again and again. You shouldn't give up. Sürekli denemelisin ve asla pes etmemelisin, bırakmamalısın diyorsa o zaman ne demiş olabilir? Bir soru soracak değil mi? Horse riding is difficult, isn't it? At, at binmek zor değil mi diye sormuş arkadaş. O da hayır, sadece sürekli denemelisin ve denemeye devam etmelisin demiş. Sonrasında onu demiştir. Hadi deneyelim o zaman. Devamını okumamıza gerek yok. Devam edelim. Şimdi sorularımız var birkaç tane. Onları çözelim hemen. Paragraf var. Size daha önce bunları aslında biraz daha anlattım ama yine üzerinden geçelim. Bir paragrafı okumanın teknikleri vardır. Okurken dikkat edeceksiniz. Bize bu bilgiyi niye veriyor? Veriyorsa bir amacı vardır. Hangi bilgileri vermiş? Merhaba, ben Mike. Ee, bizim ailemizde herkes egzersiz yapar. My dad and mom go jogging. Şimdi ne demiş? Annem ve babam tempolu koşuya gider, her sabah gider. Şimdi normalde neden bahsetmiş? Herkes egzersiz yapar demiş, bunu spesifikleştirmiş değil mi? Özelleştirmiş. Özelleştirdiyse annesiyle babası ne yapıyormuş? Jogging'e gidiyormuş ve her sabah gidiyormuş. Babam ayrıca e, yüzmeyi sever ama annem yapamaz demiş. Bakalım. My brother Jim and I like football and tennis. Kardeşimle ben futbol ve tenisi seviyorum. Ee, okuldan sonra ee, okuldan sonra tempolu koşuya mı gidiyordu? Hayır. Kim gidiyordu tempolu koşuya? Annesi ve babası gidiyordu. Tenis oynamayı sevmiyorlar mı? Denizli şıkkında ne diyor? Bizim sevdiğimiz aktiviteler futbol ve tenis. O yüzden Deniz de gitti. Bize ne kaldı? Ceyhan. Play football every day. Her gün futbol oynarlar. Devam edelim. Şimdi şu arkadaşla ilgili özel bir bilgi verelim. But. But'ın içinde olduğu cümlelerin bazı özellikleri vardı. Neydi? Eğer cümlenin ilk kısmı olumsuzsa ikinci kısmı olumlu. Ama sadece yapıca değil, aynı zamanda anlamca da olumlu olması gerekiyor. <clears throat> Eğer ilk kısmı olumluysa ikinci kısmının olumsuz olması gerekiyor diyor. Şimdi baktık.
Bu kurala uyan sadece iki tane şıkkımız var. Diğerleri ikisi olumsuz, ikisi olumlu olduğu için bu şıkları kafadan eliyoruz. Yani bizim cevabımız ya Adana'dır ya Denizli'dir. Şimdi soruyu okuyalım. Penguenlerden bahsediyor. Hızlı koşmak, hızlı yürümek ve uçmak kelimesini vermiş bize. Penguenler uçabilir mi? Hayır, penguenler uçamayan bir kuştur. O zaman ikinci kısma getirmemiz gereken şey can'tir. Doğal olarak ilk kısma da can geliyor ve cevabımız Denizli oluyor. Devam edelim. Evet, bir kız var gördüğünüz gibi. Ne yapıyor? Kay- kayak yapıyor. Kızağını almış. İsmi de Jennifer'mış. Ne demiş? Jennifer goes in winter. Kışın bir şey yapmaya gidiyormuş. Ne yapmaya gidiyor? Şimdi hemen görüp atlamayın. Bak burada ne var? Ice skating. Neydi bu? Buz pateni yapmak. Buzu görünce hemen atlamayın. Önce bir şıkları okuyun. Devamında ne var? Horse riding, ata binmek değil. Sailing, denize açılmak yelkenliyle. Hayır. Ne kaldı? Skiing. Kayak yapmak. Sakın dediğim gibi buzu görünce aklınıza direkt kayak gelmesin, atlamayın. Ice skating buz patenidir. Devam ettik. Burada bir arkadaşımız var. Kendini bayağı zorlamış. Boyundan büyük işlere kalkmış sanırım biraz. Ne yapıyor? Gördüğünüz üzere ağırlık kaldırıyor. Değil mi? Ne demiş? Terry can weight. Weight ağırlık demek. Ağırlıkları kaldırmamız gerekir. Kaldırmak kelimesi neydi? Lift. O yüzden cevabımız Adana'dır. Zaten diğer şıklara baktığınızda run, walk ve climb var. Koşmak, yürümek ve tırmanmak zaten uymadığı için direkt kafadan Adana'yı işaretleyebiliriz. Buradaysa iki arkadaş konuşuyor. Ne demişler? Can you, sen şunu, neyi? Bisiklet demiş. Bisiklete binebilir misin demiştir büyük ihtimalle. O da ne cevap vermiş? Yes, I can. Kısa cevap. Bunu gördük zaten. Bisiklete binmek neydi? Run mıydı? Hayır. Drive. Drive'ı e, neyle kullanıyoruz? Araba sürmekte kullanıyoruz. Play oynamak zaten. Geriye kalan şıkkımız neymiş? Adana, ride. Can you ride a bike? Devam ettik. Burada bir arkadaşımız var. Ne yapıyor? Gördüğünüz gibi yere uzanmış yüzüstü, ellerini açmış bir yukarı bir aşağı. Bunun adı neydi? Şınav çekmekti. Şınav çekmek hangisiydi? Bakalım. Denizli'de ne diyor?
Diving. Diving neydi? Dalış yapmak. Burada ne? Chin ups. Ups'ı görünce zıplamayın. Chin neydi? Çene. Çene yukarıda. Yani ne yapıyoruz? Barfix çekiyoruz. O yüzden bu arkadaş da değil. Climbing zaten tırmanmak demek. Tırmanışla hiç alakası yok. Bize ne kaldı? Push up. Yani şınav çekmek. Evet, son sorumuza da bir bakalım. Ne diyormuş burada? Bu belki biraz net değildir. Burada üç tane resmimiz var. Diyor ki bu resimlerdeki aktiviteler sırasıyla hangileridir? Birincide bu arkadaş bir sörfün üzerinde sörf yapıyor. Bu arkadaş koşuyor. Bu arkadaş da golf oynuyor. Büyük ihtimalle size tam net çıkmayacaktır. Şimdi bildiğimizden gidelim. Golf zaten İngilizcesi de aynı. Playing golf olarak geçiyor. Son kısım üçüncünün golf olması gerekiyor. Zaten o da burada apaçık duruyor. Birinci neymiş? Windsurfing, yani rüzgar sörfü. İkincisi de jogging, yani tempolu koşu. Doğal olarak cevabımız Denizli. Şimdi arkadaşlar, evlerinizde bu üniteye dair Tut Çöz Efsane başta olmak üzere başka kaynağınız varsa e, sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Oradan güzelce sorularımızı çözüyoruz. Ayrıca ödevler verilecek. Bunları zaten size WhatsApp gruplarından iletiriz. Ona göre yaparsanız görüşmek üzere.